Arkadaşlar herkese merhaba. Yarış tahminlerine geçmeden önce size kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Beni Kabasakal ismiyle tanıyorsunuz. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Ee, ben müşterek bahisçiyim normalde. Yani bu altılı ganyanlara bayağı oynarım. Ahmet Karsulu kardeşimin de yakın bir dostuyum. Kardeş, yani kardeşliğimiz vardır. Çok severiz birbirimizi. Ben normalde yorumcu değilim arkadaşlar. Tahminci değilim. Ama bu yabancı altılı ganyanlara çok kafa yoran bir insanım. Ee, Ahmet kardeşim de bilir bunu. Bunu bildi ve bana güvendiği için de birlikte bir oluşuma girmeye karar verdik. Ahmet kardeşime de destek vermek amacıyla yabancı altılı ganyan tahminlerine ben bakıyorum. İşte Yılmaz dostumuz var. O da Türkiye'de birinci altılı ganyanlar özelinde size tahminler veriyor. Ee, iyi bir ekibiz aslında. Ee, ben yani yorum yapmayı bilmiyorum açıkçası. Öğreneceğim. Haklısınız. Yani ben e, duraksayabiliyorum. Atların ismini, isimlerini veremeyebiliyorum. E, bu yüzden sizden özür diliyorum. Gerçekten haklısınız. Ben de olsam empati kurduğum zaman e, daha düzgün verilmesini isterim. Ama benim gerçekten profesyonel bir yorumcu olmadığımı, bu işte yeni olduğumu, daha yeni başladığımı bilmenizi isterim. E, ama şunu da, şuna da eminim. Ben de müşterek bahisçi olduğum için iyi biliyorum. Türkiye'de hiçbir yazar, hiçbir yorumcu benim verdiğim gibi size işte bu at işte buraya ilk defa geliyor, İşte şu at kafaya alacak, gidişat verecek. Hiçbirisi vermiyor arkadaşlar. Ben bu yorumları yaparken ee, Ahmet defalarca şahit olmuştur. üç dört tane siteyi baz alarak, atların idmanlarını izleyerek, son yarışlarını izleyerek, kimse Türkiye'de yarış izleyemezken ben Afrika'da Afrika'daki atların son yarışlarına bakabiliyorum arkadaşlar. Yani size öyle bir şey söyleyeyim. Kimse Afrika'da yarışların, at, yarış, at yarışlarının geçmiş yarışlarını izleyemiyor yani. Ben hepsini izleyebiliyorum. Ve ben size mesela bugün Altılı Ganyan'da e, Birleşik Krallık'ta bir at Türkiye'de sürdürek çıkmış. Ben size dedim ki bu atı ben size çizgi altından veriyorum. Bu at at gruptan gelmiş. Burada favori çıkacaktır ama buna aldanmayın dedim. Ve o at orada tabelaya giremedi arkadaşlar. Tabelaya giremedi. Son ayakta alternatif banko bir at vermişim mesela. Demişim ki bu at kazanma özürlü ama hani bu grubu da kazanabilir mi ihtimali var mı bilmiyorum. Demişim, o at geldi yine kazanamadı mesela. Bunları size kimse söylemedi arkadaşlar. Ben şahsen tahmin konusunda iyi olduğumu düşünüyorum. Etrafımdaki insanlar da öyle düşünüyor. Ama tahmini verirken yorumlama kısmında, ne bileyim işte atların ismini söyleme kısmında eksik kalabiliyorumdur. Ee, bunları da düzelteceğiz inşallah zamanla.
Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldik Fairway altılı ganyan tahminlerimize. Ee, yine zor bir şablon, zor bir altılı bekliyor bizi. Cazibe gitmesi çok muhtemel. Ee, dişi yarışlarının olduğu bir altılı. Para vermesini bekliyoruz açıkçası. Arkadaşlar burada şimdi birinci ayaktan başlıyoruz. Biraz açıklamalı gideceğim. İki numara Safkan'ın liderliği almasını bekliyorum. E, pile sahnesinde çıkacaktır bu at. Beyaz bayrak ayna yapması da muhtemel. İlk rakip olarak yedi ay arası bulunmasına rağmen bir numaralı Safkan olacaktır. Yani öyle söyleyeyim. Buranın sürprizini de üç numaralı Safkan'dan bekliyorum arkadaşlar. Sonra dört yazıyorum arkadaşlar. dört numaralı Safkan'ı yazıyorum. Çizgi çekiyorum arkadaşlar. yedi, sekiz, beş ve altı yazıp burayı geçmeyi bekliyorum arkadaşlar. Zor bir koşu öngörüyorum. Tekrar söyleyeyim. Sıralamam şu şekildedir. iki, bir, üç ve dört küçük kuponlara yeterli. Geniş oynayanlar için ise çizgi yedi, sekiz, beş ve altı yazıp burayı geçmeyi bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci ayağa geldiğimizde e, bir numaralı Safkan iki yarıştır sürdürek çıkıyormuş burada. E, bizde de muhtemelen yarın sürdürek çıkacak. Ama ben de burada dördüncü at arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Çünkü güvenmiyorum bu ata. Öyle, o yüzden size burada ilk önereceğim at on numaralı Safkan arkadaşlar. Kafa atım burada on numaralı Safkan. Rakibhanesinden de iki, dört, bir, bomba hanesinden de üç öneriyorum arkadaşlar. Sıralamam şu şekilde olacak. on, iki, dört, bir küçük ve orta ölçekli kuponlar bunu mutlaka yazsın. Geniş oynayan arkadaşlar da üç numaralı Safkan'ı bomba hanesinden tavsiye ediyorum arkadaşlar. Üçüncü ayağa geldiğimizde arkadaşlar burada iki, iki atı ön planda tutuyorum. Sonrasında sürpriz yapacak safkanları vereceğim. Arkadaşlar beş ve on bir küçük ve orta ölçüklü kuponlara yeterlidir. Geniş oynayan arkadaşlara ise iki, dört ve on iki yazıp buraya geçmeyi düşünüyorum. Ee, sıralamam şu şekilde beş, on bir, çizgi iki, dört ve on iki arkadaşlar. Dördüncü ayağa geldiğimizde arkadaşlar bu handikap dişi yarışta sürpriz olabilir demişim. Direkt ben sıralama vereceğim size. Küçük, orta, büyük bütün kuponlara bu sıralamayı eksiksiz yazmanızı tavsiye ediyorum. Geniş oynayanlar buraya tuttuğu atları da mutlaka eklesinler arkadaşlar. Çünkü zor bir koşu öngörüyorum. sekiz, dört, bir, on bir, yedi ve on iki arkadaşlar. Sıralamamı tekrar edeceğim. sekiz, dört, bir, on bir, yedi ve on iki numaralı safkanlar arkadaşlar. Arkadaşlar tabela ayağına geldiğimizde altının beşinci ayağına yani.
Burada biz bir atı size banko veriyorum. Bu at burada cazip çıkacaktır. sekiz numaralı Safkan Brandon James. Jockey Kumola'yla burada çok şanslı ve cazip tek. Bu atı ben banko öneriyorum. Bu pisti çok seviyor. Bilginiz olsun. Bu pistin atı. Ee, o yüzden çok şanslı burada arkadaşlar. İlla rakip isteyenler de yıkmak isteyenler de beş, iki ve üç. İki tanesinden de burada ikili de alabilirsiniz. Çünkü bu sekiz numaralı Safkan muhtemelen burada cazip çıkacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar günün son ayağına geldiğimizde altılı ganyanını kuponunun son ayağına getirmek isteyenler burada on numaralı Safkan'a sığınabilirler arkadaşlar. Bu pistte ikide ikisi var. Bu Safkan hat-trick için buraya çıkmış. Benim de açık söyleyeyim yani küçük ve orta ölçekli kuponlarda bu atı banko öneriyorum. Ama geniş oynayanlara da burada iki rakibi ön planda verip bir de sürpriz hanesinden bir at vereceğim. on alternatif bankom, on bir bir ciddi rakipleri, sürpriz hanesinden de altı numaralı Safkan'ı verip buraya geçmeyi planlıyorum. Arkadaşlar herkese bol şans, yazdığınız kişi olsun.